Umut.
Merhaba Dağcı amca.
Oo, seni çok mutlu gördüm. Çok neşeli gördüm Umut.
Buralar o kadar.
O kadar güzel gözüküyor ki. Her taraf, hele o dağlara çıktığı zaman her taraf o kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi çiçekler, ağaçlar, rengarenk.
Biz konuşmadığımız, küs olduğumuz, yasaklı olan Denizköy görünüyor mu?
Ama Denizköy'den bahsetmek yasak.
Tamam.
Yasak, yasak, yasak.
Yasak, yasak, yasak.
Bu ne biçim yaşamak? Yasak, yasak, yasak.
Yasak, yasak, yasak. Denize bakmak yasak.
Tarlalarını bozdular. Ekinlerini yaktılar. Ve büyük bir kavga oldu.
Seni küçük canavar seni!
Sonra
Çite yaklaşmanın, ona dokunmanın yasak olduğunu bilmiyor musun? Ayılar var, ayılar var, kurtlar var, çakallar var, var da var.
Dedeciğim.
Sakın, sakın o çiti...
Sizin kalkması o kadar güzel oldu ki çok mutlu oldum. Yaşasın.
Oldu. Çit yıkıldı da denize kavuştu. Ne kadar güzelmiş dağda yürümek.
Onda ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlarım? Çitin kalktığını gördüm. Cik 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 diye sesleneceğim ben. O zaman tehlike yok anlamına gelecek. Eğer ho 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 dersem o zaman tehlike var.
küçük çocukların oynadığı oyunu mu oynuyorsun?
Uzaklaş.
<laughs>
Oyun oynuyoruz arkadaşlarla.
Ha, hav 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 hav. <laughs> Ne o? Cik cik cik. Siz de mi oynuyorsunuz bu oyunu?
Evet, beraber oynuyoruz.
Ya oynayın bakalım.
Hav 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 hav. Cik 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 cik. Aa, geldim.
Merhaba.
Merhaba Deniz.
Nasılsın Umut?
Mutluyuz.
İyiyim sen.
Dünya sevgi dolacak. Bu çağrı sizlere. Gelin katılın bize. Sevgi dolu dünyada.
Benim adım Adil Baba. Bakarım tüm davalara. Kim haksız, kim haklı, yoktur benden.
Ne şenliği?
Deniz sen efendim.
Deniz şenliği mi? Deniz şenliği olduğunu sen nereden biliyorsun?
Ay, bunu söyleyemem efendim.
Söyleyemez misin?
Söyleyemem efendim.
Ben barış olsun istiyorum. Birbirini sevsin insanlar.
Çocuk bak bakayım bana.
Baktım.
Deniz.
Sessiz ol.
Buraya da çekildi.
Sessiz ol. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın usmaya gelmez.
Dostum.
Bekçi amca uyanmadan hemen kaçalım.
Tamam, tamam. Hemen kaçalım. Dur bir dakika.
Hadi bakalım.
Yardım edin.
Yardım edeyim ben.
Deniz ayağım kayıyor. Burası uçurum.
Aa!
Size!
Tamam.
Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ah, ya çocuklar durun.
Ay, ay, özür dileriz.
Ah, Adil Baba.
Özür dilerim.
Heh, dur. Ah.
Çok özür dileriz.
Tamam, tamam.
Ne olur barışın hadi, ne olur barışın.
Hadi lütfen.
Bir şartla, bir şartla. Çocuklar barışın derse belki olabilir.
Yüreklere sevgi sevinç doluştu. Çitin kalkması çok güzel oldu. Barıştı iki köy, dostluk kuruldu. Sonunda kazanan çocuklar oldu. Çit yıkıldı.